The Turkish players have.
Duygusal gücü ki Türk oyuncularda olan bir çok muazzam bir güç bu ve bunu şahsi yetenek, buna da sahipler.
Also the personal skills they have, because you know it is a chance in Turkey to go out of a social level through football, to earn money, to get the spotlight and everything.
Çünkü Türkiye'de böyle bir başarıya sağlamak, futbolla başarılı olmak, para kazanmak, spotlarda olmak, ünlü olmak gerçekten çok diğer ülkelerden çok büyük bir motivasyonları var ve bunun çok hırslı bir oyuncu gençlik ve oyuncuları görüyoruz.
This is more like in other countries. And so they are very ambitious and they have a lot of power inside of this. And if he can improve these other things also a little bit, then I say the chances for the Turkish football, it is there, it is here.
İşte bu ikisini birleştirebilirsek gerçekten
But sometimes we are destroying
elimizde böylesine bir güç var. Ama bazen elimizdeki potansiyeli kendimize zarar verecek şekilde mahvediyoruz.
us by ourselves. You know, I followed last night a little bit after the squad, the discussions.
İşte dün akşam
Huh? It cannot be an expert who is asking for the 17-year-old guy from Fenerbahce.
futbolcuların arasındaki konuşmaları dinledim. Bunları 17 yaşındaki bir çocuğa uzmanmış gibi neden takımda değilsin sormaması lazım.
Why he is not in the squad. He did not make one match over 90 minutes.
Kadroya alınmamış. 90 dakika bir kez bile oynamamış bir oyuncuya neden kadroya alınmadın diye soruyorsun.
Not one. And now asking, take him. You know, it's easy, I take him.
Ondan sonra gidip tamam ben de alırdım.
Everybody will say, hey, this is a great coach.
Ha, niye harika teknik direktör diyecekti.
No, I'm not a great coach. I will destroy him.
Hayır, ben onu çünkü teknik direktörü demiş ki dikkatli olmamız lazım.
Because his club coach, he said, we have to be careful. Metin will know if you ask, if you take one in the A national, we are talking about the highest level in the country and the highest level of competition with Portugal or with Italy.
Metin de bilir bunu. Yani bir da A milli takımdan bahsediyoruz. Düşünün, ülkedeki en üst seviyeden ve rekabetten bahsediyoruz. Portekiz'le ya da başka bir takımdan bahsediyoruz ve gidip daha buna hazır olmayan birini sahaya sürmek hiç sorumluca olmaz.
And then we are asking a guy who is not ready for this. This is not responsible. This is definitely not responsible. We cannot talk about this one.
İşte bu sorumlu davranıştan bahsedemeyiz.
We can talk, hey, why didn't you take Undav and you take this one and this one?
Niye bunu ya da şunu almadın?
Yes, if it is comparable, yes.
Evet, konuşulur ama çünkü
We took some two young players with Yunus and Oğuzhan.
çok genç oyuncuları,
We take some new, but they have, I think, 25, 26, 28 matches in Super League over 90 minutes.
tabii ki bazı genç oyuncuları da aldık ama bunların 25-26 maç
And we are talking about guys, I think one is 2001 born, the other one is 2000.
90 dakika forma giymişler. Yani bazısı 2001 doğumlu, bazısı 2000 doğumlu.
So it is already the next generation.
Yani bunlar baskıyı kaldırabilecek tecrübeye ulaşmış genç oyuncular.
And now we are coming back to this point, TVV or Hamit and all my coaching colleagues, we were thinking what is helpful for the Turkish Football Association.
Ve tabii ki Hamit'le tüm teknik ekibimizle birlikte bu Türk futbolu için en faydalı olan hangisi diye düşünüyoruz.
It is helpful if the U17 and the U19 is reaching a European or a World Cup.
Yani U17 ve U19'un Avrupa ve Dünya Şampiyonalarına finallere ulaşabilmesi en önemlisi.
Because then you have the chance to compare with each other in this age.
İşte o zaman bu yaş içerisinde birbirleriyle karşılaştırabilirsiniz.
Then the 17-year boy who is maybe hyped here in his country, he can compare with other 17 years, and then he will see, okay, maybe I'm not so good like everybody is telling me.
Belki 17 yaşındayken çok ünlü olan bir oyuncu diğer 17 yaşındaki oyuncularla rekabet edebilir ve sonra dersiniz ki ha, o zaman diyecek ki ben o kadar da iyi değilmişim diyecek.
But the most important is that the player
Ama burada kendisini geliştirme şansı olacak.
is judged himself in a good way, not listening to all people what they are saying.
Kendisini eşitleriyle karşılaştırmış olacak, insanların dedikleriyle değil.
And you find this in tournaments.
İşte bu da gelişimleri için turnuvalarda tecrübeyle birleştiği zaman çok büyük fayda sağlayacaktır gençlerin.
You find, I think it is a lot of time ago or some years ago then when Turkey took part in a European Championship, for example, and you get some experience in tournaments.
İleriki yıllarda mesela Avrupa Şampiyonası gibi turnuvalarda tecrübe alma da var.
It doesn't matter if it is U17 or U19, it's a tournament.
Bu U17, U19 olması önemli değil.
One, it is a group match, then it is a KO match, yes or no.
Turnuva turnuvadır. Çünkü bir grup maçı bambaşka bir tecrübe, sonrasında
You got this special pressure, playing every third match, every third 3 days a match and everything.
eleme maçlarında o baskıyla karşılaşmak, ona alışmak, 2 günde bir, 3 günde bir maça çıkma, buna alışık olmaları hem onların tecrübesi için hem de eğitimleri için önemli.
This is much more for the individual education important than to be as number 27 with the A team somewhere in Portugal, you know?
Ve A takıma bir anda çıkmaktan çok daha faydalı olacaktır.
I saw it so many times when I was discussing as a CEO with the young players.
Bunu o kadar çok kez gördüm ki genç oyuncularla konuşurken dedim ki evet
And I said, hey, you belong to the U23 squad.
U23 takımına
No, the agent was saying, no, he has to make training with the A team.
uygunsun diyor. Hayır diyor, A takımla oynaması gerektiğini söylüyor menajeri.
And I said, why? You know, no coach is so blind.
Ben de neden diye soruyorum. Çünkü hiçbir teknik direktör kör değildir.
If he's really good, he will take him.
Eğer iyi ise onu alır.
But not saying it, you know, not giving an order that he has to.
Ama bunu
What is happening in the end, he's only signing if he can train with the A team.
yaşananları dikkate almalı ve A takımıyla sahaya çıkabilecekse.
What happened? After 2 months, the head coach says, hey, he's not strong enough, you know, physical.
Ama buna uygun değilse 2 ay sonra diyecek ki olmadı, yeterince güçlü değil. Fiziksel olarak biliyorsunuz çoğu zaman bu fiziksel bir durum.
Sometimes, very often it is physical. It's much more running. It is much more intensive and everything.
Çok daha fazla koşuyorsun, çok daha yoğun bir fiziksel aktivite var.
So we have to give them time to adapt to this step by step.
Yani yaş olarak da, fiziksel olarak da, bedensel olarak da buna alışmaları gerekiyor.
What happened after 2 months, coach came and said, hey, go back to the U23, you are not good enough.
2 ay sonra da yeterince iyi değilsin deyip
He came to the U23, but this is not his home team. You know, in this team, everybody says, oh, this is a guy from above, the big talent.
tekrar U23 takımına dönüyor. Ondan sonra tamam o zaman büyük yetenek bu muymuş diyecek ve bu artık U23 takımda da rahat olamayacak.
You know, he will not feel comfortable in the U23. What happened after half a year?
6 ay sonra ne olacak?
He's going back to the U19 because this is the right age for him.
Sonrasında U19'a dönecek. Çünkü neden? Onun kendi yaşı olması gereken yerdi.
I saw it really a lot of time.
İşte bunu çok görüyoruz.
And we were discussing yesterday, one guy, since I am 6 years, 6.5 years, I was U21 coach in Germany.
Yani dün de konuşuyorduk. 6-6,5 yıl boyunca Almanya'da gençlere çalıştım.
One guy, Kai Havertz, he jumped from U19 to the A team.
Kai Havertz sadece o U19'dan A takımına çıktı.
But at that time, I think he has more than 50 matches for Leverkusen, played 90 minutes, you know, and he's a talent.
Ama o dönemde Leverkusen'de 90 dakika oynadığı onlarca maç vardı. Hem de yetenekliydi.
We have now these two big talents.
Yani bu ikisinin birleşimiyle olabiliyor tabii ki.
It is Moukoko, who started 16 and a half year in the Bundesliga, and Florian Wirtz.
Bundesliga'da 16,5 yaşında başlamış mesela Florian Wirtz.
We don't have to discuss about his talent, but right now both are injured.
Ama ikisi de sakat şu anda.
Maybe this is also, and we can, you know, it is speculation.
Yani biliyorsunuz
Huh?
bu spekülasyonlar üzerinden karar verdiğiniz zaman belki beklemeli miydik?
Should we have wait a little bit or not? But these are all things, and you know, I cannot say expert to someone if he really asks, he has to be now in the squad of the Turkish A team.
Ama bunların hepsini dikkate almak gerekiyor tabii ki. Eğer takımda olması gerektiğini oyuncu biz dikkatli olarak değerlendirebilirsek gelecek zaten onların olacak.
The future, if we are careful with those talents, the future will belong to them, definitely. And then we will have also a lot of job.
Biz zamanı geldiğinde tabii ki yetenekli oyuncularda da çalışacağız.
I think you can give me an example.
Siz de mesela bana örnek verebilirsiniz.
Meanwhile, I think minimum 5 players you will immediately tell me who were biggest talent in Turkey with 16, 17 or 18, and now nobody knows where they are playing.
Düşün. Şimdi bana 5 tane oyuncudan bahsedin. Türkiye'de 16, 17, 18 yaşında Türkiye'nin en ünlü genç oyuncularıydı ama şimdi bugün nerede olduğunu kimse bilmiyor.
So we have to care a little bit about that.
İşte o yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Hoca çok güzel söyledi hocam.